Nesibe Hanım merhabalar.
Merhaba Hatice Hanım.
Öncelikle işletmenizin kapısını bize açtığınız için, girişten şu ana kadar bütün misafirperverliğiniz için ekibim adına, KAYMEK adına, kendi adıma çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Beni tercih ettiğiniz için, beni ziyarete geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz. Şimdi KAYMEK ile Başarı Yolculuğu programı kapsamında bizler gelip hayatına dokunduğumuz kursiyerlerimizle özel bir program yapmak istedik. Bu minvalde de yolumuz sizinle çakıştı. Şimdi biz sizi bir tanıyalım istiyoruz. Nesibe Hanım kimdir, ne işle meşguldür, İzleyicilerimiz de sizi tanısın bizimle birlikte.
Ben Nesibe Gündüz, Kayseri Güneşli ilçesine bağlı Koçcağız köyündenim. Yaklaşık 4 yıldır fotoğrafçılık sektöründeyim. 1,5 yıldır yeni doğan sektöründe, yeni doğan bebek fotoğrafçılığı yapıyorum.
Son derecede rövaçta olan bir değil mi?
Evet, evet, evet.
Şu anda meşgale gerçekten bizler de çok sık duyuyoruz. Belki de bir açıktı ve son yıllarda bu açık doğum fotoğrafçılığıyla kapandı. Çok zevkli bir iş olsa gerek değil mi?
Evet, kesinlikle çok zevkli. Bebeklerle çekim yaparken ben kendimi çok rahatlatıyorum. Bana terapi gibi geliyor, <laughs> çok iyi oluyor.
<laughs>
Onları sevmek, onların kokularını içime çekmek çok güzel bir duygu. Her gün bir mucizeye şahit oluyorum. Bu duyguyu yaşamak gerçekten çok keyifli. Özel hastanelerin tamamında çekim yapabiliyorum.
Hı hı.
Kayseri'deki bütün özel hastanelerde. Evet,
Şu anda da anlaşmalı olduğunuz sanırım birkaç hastane mevcut değil mi?
evet, evet, anlaşmalı olduğum, evet, hastane mevcut. Oralarda çekim yapıyorum. Halihazırda dışarıdaki bütün özel hastanelerin taburcu çekimlerine gidebiliyorum.
Şöyle kısaca ne iş yaptığınızı ve sizi tanımış olduk. Peki gelelim Kaymek'e. Siz Kaymek'le nasıl tanıştınız? Hangi kurs hizmetlerimizden faydalandınız? Biraz da bunları öğrenebilir miyiz?
Tabii ki. Kaymek'te ben fotoğrafçılık sektörüne ilk adım attığımda nasıl bir eğitim alabilirim, fotoğrafçılıkla ilgili neler yapabilirim düşüncesine kapıldığımda ilk işim Google'dan araştırmak oldu.
Hı hı.
Araştırırken Kaymek'in ücretsiz eğitimlerinin olduğunu gördüm. İlk Photoshop eğitimiyle başlamıştım. KAYMEK Sümer tesisini aradım. Photoshop eğitiminin bir hafta içerisinde açılacağını söylemişlerdi. Kaydımı yaptırdım. Kaydım olumlu gerçekleşti. Bir hafta sonrasında Photoshop eğitimine başladım. Akabinde diğer kursları da takip ettim zaten.
Hı hı.
Kurslara katılmayı çok seviyorum bu arada. Photoshop'tan sonra Illustrator kursunu aldım. Sonrasında yine aynı şekilde diksiyon, liderlik, diksiyon, spikerlik, sunuculuk, fotoğrafçılık kursunu ancak çünkü fotoğrafçılık kursu 3 ayda bir, hani 2 dönem olduğu için kaydımı geç yaptırmak zorunda kalmıştım.
Hı hı.
Fotoğrafçılık eğitiminde 2 dönem aldım.
Böyle.
Bütün eğitimleri birbiriyle harmanlayıp sonra bu güzel işletmeyi açtınız.
Evet. Evet.
Zaten biz girdiğimiz andan itibaren alanı bize gezdirdiğinizde yan odada, biraz sonra da özel görüntülerini alacağız zaten, detay çekimlerini alacağız. Dizi dizi sertifikalarınızı da çerçeveletip asmışsınız.
Evet. Evet.
Gördüğümüzde gerçekten ekip arkadaşlarım ve ben çok mutlu olduk ve gururlandık. Eğitimle dop dolu bir hayatınız olmuş anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Zaten özel sohbetimiz sırasında da röportaj öncesinde de İnşallah devam edeceğim dediniz. Farklı eğitimler de almayı düşünüyorum dediniz.
Evet.
Yanı sıra hangi eğitimleri almayı düşünüyorsunuz? Var mı böyle bir listeniz?
Fotoğrafçılık eğitimine devam etmeyi kesinlikle düşünüyorum.
Hı hı.
Bırakmayacağım. Asla. Bir şeyler öğrendim bitti demiyorum. Daha fazla ne öğrenebilirim? Çünkü her kurs, her eğitim bana yepyeni şeyler katıyor. Öğrenebileceğim tek bir teknik bile benim için çok önemli.
Hı
Bu yüzden fotoğrafçılığa kesinlikle devam etmek istiyorum. Photoshop aldım, Illustrator aldım, Corel almadım. Corel kurslarına devam etmek istiyorum.
hı.
İlk yardım sertifikamı da almak <laughs> istiyorum.
<laughs>
Akabinde işte KAYMEK'in vermiş olduğu diğer kursları da değerlendireceğim. Fırsat buldukça, ki o fırsat zaten insan kendi yaratıyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bir şekilde yaratıp KAYMEK'e devam etmeyi düşünüyorum.
Peki başlangıçta ilk eğitimi almadan önce karar aşamasındayken nasıl bir eğitim ortamı, nasıl bir kurs ortamı bekliyordunuz? Nelerle karşılaştınız? Yani devam etmenizde hangi güç sizi güdüledi?
Yani çok...
Eğitimden memnun kaldınız büyük ihtimalle ki devam ettiniz ve birkaç kurs hizmetinden daha faydalandınız.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Bu eğitim ortamından aldığınız eğitimlerden bahsedebilir misiniz size zahmet?
Tabii ki. Eğitmenler çok güzel bilgi veriyor. Çok bilgililer. Bu beni zaten öncelikle teşvik etti. Gerçek anlamda bilmiş oldukları bütün bilgileri öğrencilerine, kursiyerlerine aktarıyorlar. Bu benim için çok önemliydi. Profesyonel anlamda benim bütün beklentilerimi karşıladı eğitim olarak. Orada çok güzel arkadaşlıklar edindim. Çok güzel eğitimler aldım ve bu yüzden devam etmek istedim. Bana çok katkısı oldu. Kişiliğime, özbenliğime çok katkısı oldu. O yüzden
Sanırım çevre edinmek ve sosyal ortam için de çok etkili oluyor kurslar, değil mi?
kesinlikle. Tabii ki çok güzel çevre edindim. Çok güzel arkadaşlıklarım oldu ve hala devam ediyor benim arkadaşlıklarım. Eğitmenlerle aynı şekilde bugüne kadar kurs eğitimi almış olduğum bütün eğitmenlerin iletişimimi hiç koparmadım. Onlarla hala görüşüyorum. Bugün bu röportajı da yapıyorsak onların sayesinde, onlarla olan aramdaki bağlar sayesinde diyelim. <laughs>
Kurs sadece işin teknik eğitimini vermenin yanı sıra bireylere özgüven de aşılıyor diyebilir miyiz? Hani bu güzel adımları atmanız da sizin özgüveninize de katkıda bulundu mu?
Tabii ki benim girişimcilik ruhumu, liderlik vasfımı ortaya çıkarttı.
Hı hı.
Maddi, manevi sağlayabileceğim kazancıma rehberlik etti.
Hı
KAYMEK bana çok şey kattı aslında.
Evet. <laughs> Peki, katılmayı düşünen diğer, şimdi programı izledikten sonra katılmayı düşünen, aynı hizmetlerden faydalanmak isteyen kursiyer adaylarımız da olabilir. Onlara ne gibi mesajlar vermek istersiniz?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğitimin yaşı yok. Bilgi akışını hiçbir şekilde engellememeleri gerekiyor. Etrafımızda sizler de biliyorsunuz ki bu tarz hani eğitimle alakalı olsun, yaşla alakalı olsun çevremizde çok konuşan insanlar var.
Evet.
İşte ne gerek, kaç yaşındasın, eğitim almana ne gerek? İşte sen zaten her şeyi biliyorsun, bu saatten sonra ne işin var gibi klişe sözler diyelim. Bu tarz sözlere kulak asmasınlar, hiçbir şekilde onları duymasınlar. KAYMEK gibi bir kurstan, özellikle belirtiyorum, KAYMEK gibi bir kurstan <laughs> eğitimlerini alsınlar istiyorum. Herkes alsın. Özgüven olarak, kişilik olarak, girişimcilik olarak, liderlik olarak, maddi manevi kazanç olarak Kaymek'in çok büyük etkisi var.
Bizler de, ben bir eğitimci olarak bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Sizler gibi kursiyerlerimizle gururlanıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten aldığınız eğitimi faydaya dönüştürdüğünüz için, benliğinize bu kadar katıp yoğurduğunuz için, hatta bir adım attığınız için bizler de gurur duyuyoruz sizlerle. Birebir eğitimciniz değilim ama çok sevdiğim mesai arkadaşlarımın öğrencisisiniz. Ayrıca onların da sizlere olan saygısını ve sevgisini görmüş oldum. Çünkü önerdikleri ilk isimlerden biriydiniz.
Teşekkür ediyorum.
Çok gurur verici gerçekten.
<laughs> Evet.
<laughs> Gelelim bu güzel işletmeye. Burada neler yapıyorsunuz Nesibe Hanım?
İşletmemde öncelikle fotoğrafçılık, gelin damat da çekiyorum akabinde tabii ki. Ama yoğunluk konseptim yeni doğan üzerine. Yeni doğan fotoğrafçılığı, konsept çekimleri yapıyorum. Organizasyon işi yapıyorum. Şu an pandemiden dolayı hepimiz etkilendik. Sizler de takdir edersiniz ki organizasyon işlerimiz durdu.
Evet.
Ama pandemi sürecini sağlıklı bir şekilde atlattığımız zaman yine organizasyon işime devam etmeyi düşünüyorum. Organizasyon işim de bana aynı heyecanı veriyor. Çok severek yaptığım bir iş, çok eğlenerek yaptığım bir iş. O yüzden devam etmeyi düşünüyorum.
Evet, burada sırt sırta vermişsiniz. Bir aile ortamı söz konusu aynı zamanda.
Evet.
Aile bireylerinizle birlikte bu güzel işletmeyi ayakta tutmaya, yürütmeye ve hayırlı kazançlar elde etmeye çalışıyorsunuz.
İnşallah.
Bizler de gördüğümüz kadarıyla gerçekten çok çok memnun olduk. Bu kadar güzel bir kursiyerimizin hayatına bir noktada dokunmuş olmak ve bir yerde gerçekten tesirimizin olması, bunu da hissettiriyor olmanız bizi çok mutlu etti. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. <laughs>
İletmek istediğiniz, vermek istediğiniz herhangi bir mesajınız varsa alabiliriz. Sonra da röportajımızı sonlandıracağız.
Tabii ki. Öncelikle belediyemize, KAYMEK eğitmenlerine, KAYMEK'te yol alan, çalışan bütün arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Onların destekleriyle, onların eğitimleriyle bugün bu yerdeyim. Gurur duyuyorum. Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Yolumuz Kaymek'ten geçtiği için bizler de çok mutlu olduk. Size işletmenizde hayırlı kazançlar, hayatınızda da mutluluklar diliyoruz.
Amin. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.